Çok güzel bir ev sahipliği oldu. Onun için teşekkür ediyorum.
Bizani sayyorada mehmondorchilik uchun katta rahmat deyapti.
E, gittiğimiz her yerde bizi hiç bırakmadılar. Onun için e, buradan kilolarımızı artırarak döneceğiz.
Borgan hamma joyimizda bizlar juda yuqori munosabatda mehmondo'stlik qiladilar, o'shaning uchun juda xursandmiz tashrif uchun.
Özbekistan ve özellikle Buhara, Semerkant, Buhara bu şehirler e, bizim hem ata topraklarımız hem de bizim için çok çok özel şehirler.
O'zbekiston va xususan shu Buxoro va Samarqand shahri bizani ota yurtimiz, bizlar uchun juda qalbimizga yaqin bo'lgan shaharlardan biri.
Kalbimizdeki inanç hissiyatımızın referans şehirleri.
Qalbimizdagi o'sha e'tiqodni boshlanish nuqtalari shu yerda, Buxoro bilan Samarqand.
Onun için iki yönüyle de çok kıymetli bir şehir.
Ikki tarafdan o'sha ham yurak nimasi, ham bog'liqligi uchun juda yaqin shahar.
Böyle güzel bir şehirle, anlamlı bir şehirle Trabzon olarak kardeş şehir e, olmak e, çok gurur vesilesi bizim için.
Bu albatta ham tarixiy shahar Buxoro bilan Trabzonni qardosh shaharlar bo'lishi bizni ham juda xursand qiladi.
Bu özel bir yönü
Bu alohida bir yurakdan chiqqan bir.
diyoruz.
Bu ham albatta ikkita xalqimiz o'rtasida juda muhim deb ishonamiz bunday aloqalarni.
Bu vizyonu ortaya koyan kıymetli Cumhurbaşkanlarımıza buradan çok teşekkür ediyoruz.
Albatta bu imkonlarni bizga berayotgan ikkita davlat rahbarlarimizga ham minnatdor. Bugun uchinchi kun O'zbekistonga kelganimizga.
Önce Taşkent'te bulunduk.
Birinchi Toshkentda keldik.
Dün Semerkant'ta bulunduk.
Kecha Samarqandda edik.
Bugün de kardeş Buhara'mızda.
Bugunda qardosh
Yaqin, dinimiz bir, e'tiqodimiz bir, urf-odatlarimiz juda yaqin, deyarli bir xil.
tariximiz, kulturimiz, dinimiz ayni oldi.
Bu biz
Ben anlayabiliyorum. Dilimiz bir.
Tushunyapman sizni.
shuning uchun man o'ylayman, juda to'g'ri aytyapsiz. Biz mana shu xalqlarimizni yanada yaqinlashtirib, shularni rivojlantirsak, albatta rivojlanish bo'ladi. Iqtisodda ham, siyosatda ham, eng avvalo xalqlarimizni turmush darajasida ham biz juda manfaatdormiz bundan va shu iltimos qilib qolardikki, mana shu Trabzon hududi bilan Buxoro o'rtasida munosabatlarni yanada jipslashtirib, bordi keldilarni kuchaytirib, tadbirkorlarimizni aloqalarini albatta o'zaro manfaatli asoslarda rivojlantirsak, man o'ylayman, juda yaxshi bo'ladi. Bu uchun o'zingiz aytganingizdek, davlatimiz rahbarlarini Qo'ygan o'sha tamal toshlari bor. Shu asosda rivojlantirsak, ikki tomonga ham juda yaxshi bo'ladi. Endi ruxsat bersangiz, qisqacha Buxoro to'g'risidagi rolingizni ko'rsatib.
Elbette, elbette Buhara ve e, Trabzon e, ortasındaki ilişkilerimiz bu iki halk e, içinde yaşayacaktır. Bu tabii e, iş adamlarımızla ticarette, turizmde e, geliştirmek için e, önemli fırsat da tanıyacaktır. Burada tabii ki iki, iki cumhurbaşkanımız da aynı bu isteğini biz e, e, izah etmiş oluruz bu fırsatı böyle. Bir de ise sizin izninizle Buhara hakkında kısaca e, bilgi tanımlamak için video e, ile
Tabii ki. Evet. Aldınız mı?
Aldık.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür, teşekkür.
Evet.
Mana.
Evet. Şöyle yapalım.
Mana.
Başkanım şöyle gelin.
Oldu mu?
Buxoro futboli ko'rish kerakda, buni bo'lmasa
Başkanım böyle gelin.
Buhara'da da futbol
mana Turkiya
Öyle mi?
gençler de sağlıyor.
Öyle mi?
bizda juda qattiq болельщик lar borda, shinavandalar.
Bizde de çok e, futbolu seven insanlar
Oo, çok
Juda
vatandaşlar çok seviyor.
güzel. O zaman Trabzonspor'u gönderelim buraya.
rahmat.
Yani Trabzonspor'u yoralım bunda uyun.
Bu tabii e, Trabzon'a özgü.
Rahmat.
Bu gümüş.
Trabzon için mahsus e, kumushdan qilingan
Hmm.
Evet.
Teşekkür.
İsmi Telkari Sanatı.
tarelka. Elimizden Bismillah.
Bu Buxoroni qadimiy
Buhara'nın kadim e, çapan diye geçiyor.
chaponlarni
Evet. Ha? Oldu mu?
Güzel. Tamam. Bedeni de tuttu.
Sağ ol.
Dudağı bitmedi.
bu buni ham o'ziga xos ramziy
Bir de belini bağlayacak.
Bunu da hal şey, Ebru sanatıyla yapabiliyor musun?
ma'nosi bor. Ramziy ma'nosi bor.
Bunda kendi özel e, taşı.
Doim shu odamni beli baquvvat bo'laversin deydi.
E, beliniz her daim sıkı tutsun
Öyle mi?
<laughs>
diye.
Ya.
Evet, takıyorlar.
Bismillah. Mana shunday
Evet. Özbekçe'de belbağ diyor.
Belbağ,
belbog'
Evet.
Belbağ. Evet.
Evet, belbağ.
belbog'
Türkçe'de de aynı.
Türkçe'de aynı.
Evet.
Türkçe'de de aynı.
Va boshingiz omon bo'laversin, hamma sog' bo'lsin degan ma'noda.
Her daim başınız yaman olsun diye e, şapka diyoruz. Buhara, e, Özbekçe'de kallapish diyor.
Ne?
Kallapish.
Kal.
Evet.
Va bu ham qo'l ishi, mana bizni san'atkorlarimiz.
Çok güzel yani.
Evet, bizim e, sanatçılar el yapımı olarak Buhara'ya
Maşallah.
Fotoğraf alalım.
özel.
Bir saniye. İlk defa